Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Müşkülat'tan Mektubat Mecmuası sayfa 319 26. Mektup 2. Mebhas bahis. Şu mebhas bana daimi hizmet edenlerin ahlakımda gördükleri acip ihtilaftan gelen, farklılıktan gelen hayretlerine karşı hem iki talebenin benim hakkımda haddimden fazla hüsnü zanlarını, güzel düşüncelerini tadil etmek için yazılmıştır. Ben görüyorum ki Kur'an-ı Hakîm'in hakaikine ait bazı kemalat, o hakaike dellallık eden vasıtalara veriliyor. Şu ise yanlıştır. Çünkü mehazin kutsiyeti çok bürhanlar kuvvetine tesirat gösteriyor. Onun ile ahkâmı umuma kabul ettiriyor. Ne vakit dellal ve vekil gölge etse, yani onlara teveccüh edilse, yönelinse, o mehazdeki kutsiyetin tesiri kaybolur. Bu sır içindir ki bana karşı haddimden çok fazla teveccüh edip gösteren kardeşlerime, yönelen kardeşlerime bir hakikati beyan edeceğim. Şöyle ki, bir insanın müteaddit farklı şahsiyeti olabilir. O şahsiyetler ayrı ayrı ahlak gösteriyorlar. Mesela büyük bir memurun memuriyet makamında bulunduğu vakit bir şahsiyeti var ki vakar iktiza ediyor. Makamın izzetini muhafaza edecek etvar istiyor, tavır istiyor. Hem mesela hem ziyaretçi için tevazu göstermek tezellüldür. Makamı tenzildir. Fakat kendi hanesindeki şahsiyeti makamın aksiyle bazı ahlak istiyor ki ne kadar tevazu etse iyidir. Az bir vakar gösterir, tekebbür olur, kibir olur ve hakeza. Demek bir insanın vazifesi itibariyle bir şahsiyeti bulunur ki hakiki şahsiyetiyle çok noktalarda muhalif düşer. Eğer o vazife sahibi o vazifeye hakiki layıksa ve tam müsait ise o iki şahsiyeti birbirine yakın olur. Eğer müsait değilse, mesela bir nefer bir müşir makamında otursa o iki şahsiyet birbirinden uzak düşer. O neferin şahsi adi küçük hasletleri makamın iktiza ettiği âli yüksek ahlak ve ahlakla kabul telif olamıyor. İşte bu biçare kardeşinizde üç şahsiyet var. Birbirinden çok uzak hem de pek çok uzaktırlar. Birincisi, Kur'an-ı Hakîm'in hazine-i âlisinin dellâlı cihetindeki muvakkat, geçici sırf Kur'an'a ait bir şahsiyetim var. O dellallığın iktiza ettiği pek yüksek ahlak var ki, O ahlak benim değil, ben sahip değilim. Belki o makamın ve o vazifenin iktiza ettiği seciyelerdir, ahlaklardır. Ben de bu neviden ne görseniz benim değil, onunla bana bakmayınız. O makamındır. İkinci şahsiyet, ubudiyet vaktinde dergâh ile müteveccih olduğum vakit, Cenab-ı Hakk'ın ihsanıyla bir şahsiyet veriliyor ki o şahsiyet bazı asarı gösteriyor. O asar manayı ubudiyetin esası olan kusurunu bilmek, fakr ve aczini anlamak, tezellülle dergâh ile iltica etmek noktalarından geliyor ki <coughs> o şahsiyet kendimi herkesten ziyade bedbaht, aciz, fakir ve kusurlu görüyorum. Bütün dünya beni medhü sena etse beni inandıramaz ki ben iyiyim ve sahibi kemalim. Üçüncüsü, hakiki şahsiyetim, yani eski sahibinin bozması bir şahsiyetim var ki o da eski sahibiden irsiyet kalma bazı damarlardır. Bazen riyaya, hubbu caha bir arzu bulunuyor. Hem asil bir hanedandan olmadığımdan hısset derecesinde bir iktisad ile düşkün ve pes ahlaklar görünüyor. Ey kardeşler! Sizi bütün bütün kaçırmamak için bu şahsiyetimin gizli çok fenaklarını ve sui hallerini söylemeyeceğim. İşte kardeşlerim, ben müstait ve makam sahibi olmadığım için şu şahsiyetim dellallık ve ubudiyet vazifelerindeki ahlaktan ve asardan çok uzaktır. Hem dadi hakkı ra gabiliyete şart nisti. Kaidesince Cenab-ı Hak merhamet yerine kudretini benim hakkımda böyle göstermiş ki, en edna bir nefer gibi bu şahsiyetimi en âlâ bir makam müşiriyet hükmünde olan hizmeti esrarı Kur'aniye de istihdam ediyor. Yüz binler şükür olsun. Nefis cümleden süfli, vazife cümleden âlâ. Elhamdülillah hâzâ min fadli Rabbi. Evet, Üstad kendisini alçak gönüllü olarak gösteriyor burada. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Üçüncü mebhasa başka bir videoda devam ederiz çünkü. Başka bir konu çünkü.